Kur'ân'dan Damlalar. Kulluğunuzu bilin, birbirinize güzel sözler söyleyin. İsra elli üç. Kulluğunuzu bilin, birbirinize güzel sözler söyleyin. Öyle sözler söyle ki gönüllere dokunsun. Öyle sözler söyle ki sıkıntıları bitirsin. Öyle sözler söyle ki huzur getirsin. Öyle sözler söyle ki seni varlığa dost eylesin. Evet, güzel sözler söylemek için kul nedir bilmek gerek. Kulluğunu bilen bilir ki her varlık kendisi gibi kuldur. Bilir ki her varlığı tutan Allah'tır. Bilir ki her varlıktan yüzünü gösteren Allah'tır. Bilir ki Allah güzeldir. Bilir ki kulu güzeldir. Güzele güzel söz yakışır.